ŞOK Nicolo Zaniolo, Udinese'ye gitti. Sağlık kontrolünden geçirilen Zaniolo'nun Udinese'ye transferi tamamlandı. Galatasaray oyuncuyu İtalya'ya göndermeden önce de sözleşmesini uzattı. Resmen açıklandı, İtalya Serie A ekibi Udinese resmi sitesinden yaptığı açıklamada Nicolo Zaniolo'yu kadrosuna kattığını duyurdu. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: "Yeni yıldız evimizde. Hoş geldin Nicolo, Galatasaray'dan yapılan açıklama, profesyonel futbolcumuz Nicolo Zaniolo'nun 2025-2026 sezonu için geçici transferi konusunda Udinese Calcio S.p.A. ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre, Udinese Calcio S.p.A., şirketimize 2.500.000 euro tutarında geçici transfer bedeli ödeyecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Zaniolo bir paylaşımda bulundu. Tüm Galatasaray ailesine merhaba demek ve bu yaz beni tekrar aranıza kabul ettiğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Hepinize başarı ve mutluluk dolu bir sezon dilerim. En iyisini hak ediyorsunuz.